Merhaba arkadaşlar, Bul Hadi kanalına hoş geldiniz. Sizler için genel kültür soruları hazırladım. Verilen süre içinde doğru cevabı bulmaya çalışın. Testin sonunda kaç soru bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada Bul Hadi kanalına abone olmayı ihmal etmeyin. Hangisi bir Aşık Veysel türküsü değildir? A. Kara Toprak, B. Uzun ince bir yoldayım, C. Yazımı kışa çevirdin, D. Güzelliğin on para etmez. Aşağıdakilerden hangisi Yaşar Kemal'in bir eseridir? A. İnce Mehmet, B. Kara Kitap, C. Aylak Adam, D. Huzur. A B D'nin ilk başkanı kimdir? A. John Adams, B. Thomas Jefferson, C. Andrew Jackson, D. George Washington. Roma rakamlarında hangi sayı yoktur? A on, B beş, C dört, D sıfır. Fransız İhtilalinden sonra hangi çağ başlamıştır? A. Orta Çağ, B. Yeni Çağ, C. İlk Çağ, D. Yakın Çağ. Bir hükümdarın tahttan çekilmesinden sonra tahta geçmeye aday kişiye ne ad verilir? A. Vezir, B. Veliaht, C. Başvezir, D. Beylerbeyi. Aşağıdaki bilim dallarından hangisi uykuyla alakalıdır? A. Biyoloji, B. Biyoloji, C. Hipnoloji, D. Dermatolog. Tarihte yazıyı ilk hangi uygarlık bulmuştur? A. Sümerler, B. Mısır, C. Lidyalılar, D. Mayalar.
Asteroid kuşağı aşağıdaki hangi gezegenlerin yörüngeleri arasında kalır? A. Mars ve Jüpiter, B. Venüs ve Merkür, C. Mars ve Plüton, D. Neptün ve Satürn. Hala devam filmleri çekilen James Bond serisinin ilk filminin adı nedir? A. Altın Parmak, B. Ölümsüz Elmaslar, C. Rusya'dan Sevgilerle, D. Doktor No. bin dokuz yüz otuz yılında yapılan ilk Futbol Dünya Kupası'nı hangi ülke kazanmıştır? A. İtalya, B. Fransa, C. Brezilya, D. Uruguay. Ünlü Yaprak Dökümü romanının yazarı aşağıdakilerden hangisidir? A. Refik Halit Karay, B. Reşat Nuri Güntekin, C. Halit Ziya Uşaklıgil, D. Halide Edip Adıvar. Dünyanın yedi harikasından biri olan ünlü Halikarnas Mozolesi nerede bulunmaktadır? A. Mısır, B. Roma, C. Ukrayna, D. Türkiye. İlk virüs kaç yılında keşfedilmiştir? A. bin dokuz yüz altmış altı, B. bin sekiz yüz yetmiş altı, C. bin sekiz yüz doksan üç, D. bin sekiz yüz doksan iki. Aşağıdaki çalgılardan hangisi telli değildir? A. Tambur, B. Tef, C. Mandolin, D. Balalayka. Tarihte Nobel Edebiyat Ödülünü kazanan ilk kadın kimdir? A. Doris Lessing, B. Herta Müller, C. Nadine Gordimer, D. Selma Lagerlöf.
Atatürk'ün köpeğinin adı nedir? A. Karabaş, B. Fıstık, C. Fox, D. Tom. Entomolojinin çalışma alanı nedir? A. Suç, B. Uyku, C. Tarih, D. Böcek. Fatih Sultan Mehmet nerede doğmuştur? A. Bursa, B. Edirne, C. Kayseri, D. İstanbul. Aşağıdaki şehirlerden hangisinin denize kıyısı vardır? A. Uşak, B. Eskişehir, C. Bilecik, D. Adana. Tebrikler, test bitti. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kaç soru bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni testlerin gelmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni testlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.